Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Biz çok şükür iyiyiz. Bugün dağa geldik. Karadağ. Bugün sizlerle onu çekeceğim. <coughs> Hasta olduğum sesim biraz kötü çıkıyor o yüzden. O yüzden kusura bakmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ve videomu seyrederken tekrardan abone olmayı unutmayın. <coughs> Bakar mısınız arkadaşlar, güneş ne güzel. <coughs> Şöyle dağlar. İşte bizim dağımız burası. Bizim değil mi? Ha, biz bu dağa sık sık geliriz. Orada kulemiz var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. <coughs> Öyle her yer gözüküyor. Şimdi yavaş yavaş iniyorum. Şimdi ateşin başına geldik. Kapya biberlerimiz pişiyor. Şöyle. Yanına çay da koyduk. Evet. Hala karlar var. Ayağım kar oldu. Şimdi etimizi yedik. Kuşlar uçuyor. Dağımız ne güzel. Ve hava geldiğimizde biraz soğuktu ama şimdi daha iyi. Ben de şimdi gideceğiz. Sağım vakti geliyor çünkü. Saat 3.30 oldu. İkindi ezanı okunacak birazdan. Şöyle fazla uzaklaşmayayım arabadan. <coughs> Şu dağda karlar var zaten.
Hala karlar erimemiş arkadaşlar. Burası hala kış. Burada da ya tavşan ya da burada tavşan ayakları izleri var. Şu şekil. Bakar mısınız? Küçük küçük ayakları buralardan geçmişler. Bizim köyümüzde hiçbir şey yok ama günlük güneşlik daha biraz daha hem güneşli hem rüzgarlı hem de karlı. Burası kararmaya başladı. Güneş orada. Şimdi gideceğiz. Dostlar, güneş battı. Şu anda çok güzel bir hava var. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Karda bir izler var mı? Neyse bilmiyorum. Şöyle gidelim. Bunlar çiçekler açmış. Çiçek mi onlar bilmiyorum ama bir karlar da var. Nereden geçeceğim bilemedim. Şurada tavşan izleri var. Güneş batmak üzere. Aç sesini, aç aç. Şarkıyı ne değiştirdim olmadı. Evet. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun isterseniz. Videomu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.